Ankara Büyükşehir Belediyesi Sağlık İşleri Dairesi Başkanlığı'nın talebi olan Daire Başkanlığı'na bağlı Sokak Hayvanları Bakım, Tedavi, Kısırlaştırma ve Rehabilitasyon Merkezlerinde kullanılmak üzere Kedi Kafesi Mal İhalesi'nin ikinci oturumunu gerçekleştireceğiz. İkinci oturum için iki istekli tekliflerini sundu. İsteklerin teklif zarflarını açmadan önce ihalenin idare tarafından tespit edilen yaklaşık maliyet fiyatını açıklayacağız. Sonra tekliflerini açacağız. İdare tarafından işin yaklaşık maliyeti için toplamda beş milyon iki yüz yetmiş altı bin dört yüz otuz yedi Türk Lirası elli kuruş yaklaşık maliyet tespiti gerçekleştirilmiştir. Hasvet Medikal Yazılım Sağlık Hizmetleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin ikinci oturum teklif zarfı. Nisan Medikal Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi ikinci oturum teklif zarfı.
Şu anda veremiyor muyuz?
İkinci oturuma teklif sunan iki isteklinin teklif zarflarını huzurlarınızda açtık. Tekliflerini açıklayacağız. Hasvet Medikal Yazılım Sağlık Hizmetleri Sanayi Ticaret Limited Şirketi ikinci oturum için toplamda üç milyon altı yüz doksan dokuz bin Türk Lirası teklif sunmuştur. Nisan Medikal Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi ikinci oturum için toplamda iki milyon altı yüz seksen beş bin Türk Lirası teklif sunmuştur. İhale komisyonu olarak teklifleri değerlendirip yasal süresi içerisinde EKAP üzerine isteklere teklifimizi açıklayacağız. Kararımızı. Katılımınız için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.